Tel güdüm yerini şeye bağlıyor.
Mardin'in Nusaybin ilçesinde terör örgütü PKK'ya yönelik operasyonda ilk kez karadan karaya, karadan havaya atılan METİS M1 füze ateşleyicisinin de aralarında bulunduğu çok sayıda mühimmat ele geçirildiği bildirildi.
Rus yapısı, Metis tipi.
Valilikten yapılan açıklamada operasyonda ilk kez karadan karaya, karadan havaya atılan METİS M1 füze ateşleyicisi, 2 atış kulaklığı, 4 antiroket mühimmatı, antipersonel mühimmatı, 2200 biksi fişeği, 22 palaska, 6 telsiz, mesafe ölçer, teröristlere ait 8 takım kıyafet ve 25 çift ayakkabı, frekans takip cihazı, frekans alıcı, 3 radyo, 100 metre elektrik kablosu, pil ve pil bloğu, çok miktarda tıbbi malzeme ve çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildiği belirtildi. Ayrıca Çalıköy Mahallesi yolu üzerinde terör örgütü mensuplarınca tuzaklanmış 500 kilogramlık el yapım patlayıcı düzeneğinin güvenlik güçlerince bulunarak kontrollü şekilde imha edildiği kaydedilen açıklamada, patlama sonucu yolda yaklaşık 5 metre genişliğinde, 1,5 metre derinliğinde çukur oluştuğu vurgulandı.